Earl Dickson bin dokuz yüz yirmili yılların başlarında mutfakta yemek yaparken sürekli elini kesen eşinin yaralarını sarmak için gazlı bez veya kumaş sargılardan çok daha pratik bir ürün geliştirmeyi düşündü. Kafasındaki fikri ilk paylaştığında muhtemelen sakar eşi Josephine dahil birçok kişi ona "Earl, gece gece icat çıkarma. Bugün dünya üzerinde neredeyse herkes ufak kazalar sonrasında yara bandını kullanıyor. Bilindiği üzere yara bantları temel olarak kirin, suyun ve mikroorganizmaların yaraya nüfuz etmesini ve enfeksiyona neden olmasını engelliyor. Yara bandının üzerindeki hava delikleri sayesinde oksijen çok daha steril bir biçimde yaraya ulaşabiliyor ve bu da vücudun kesik veya sıyrıkları kendi kendine iyileştirmesine olanak tanıyor. Günümüzde farklı ölçülerde ve şekillerde pek çok yara bandına kolaylıkla erişmek mümkün. Elimizi mi kestik? Yara bandına koşarız. Dizimiz mi sıyrılmış? İnşallah dolapta yara bandı bitmemiştir. Hatta kalp ağrımız mı var? Belki yara bandı iyi gelir. Fakat bin dokuz yüz yirmili yıllarda yaramızı saracak bir ürüne erişebilmek bu kadar da kolay değildi. Johnson soy isimli üç kardeş bin sekiz yüz seksen altıda hep birlikte Johnson and Johnson şirketini kurdu. bin dokuz yüz yirmili yıllara gelindiğinde Johnson and Johnson artık türünün ilk örneği steril, büyük ve pamuklu gazlı bezlerin üretimini yapan iyi yapılandırılmış bir kuruluştu. Earl Dickson bin dokuz yüz yirmili yılların başında genç ve oldukça sakar bir kadınla evli olan bir şirket çalışanıydı. Dickson'ın eşi Josephine yemek yapmayı çok seviyor olsa da yemek yaparken sürekli elini kesiyor ya da yakıyordu. O yıllarda bu tür küçük yaralanmalarda çözüm bir parça gazlı bez ve bu gazlı bezi yerinde tutmaya yarayan yapışkan bir kumaş sargı kullanmak. Fakat bu durum her seferinde her iki malzemenin de ayrı ayrı yaranın boyutuna göre kesilmesini gerektiriyordu. Ayrıca yaralanan kişi tek başınaysa sargının sarılması hiç kolay olmuyordu. Bu nedenle yaranın boyutu tutturulamadığı veya yapışkan kumaş sargı iyi yapışmadığı için sargı sık sık düşüyordu. Bununla birlikte Josephine'in yaralarına pansuman yapmak Dickson'ın çok fazla zamanını alıyordu. Dickson da belli ki madem eşim sürekli elini kesiyor, yemeklerini ben yapayım o zaman demedi. Bunun yerine binlerce yıllık insanlık tarihinin başına yeni bir icat çıkarmayı seçti ve şirketin mevcut yapışkanlı bandaj ve gazlı bezlerini kullanarak kullanıma hazır bir bandaj yapmaya karar verdi. Daha pratik bir çözüm bulmak için bir takım denemeler yapmaya başlayan Dickson, önce yapışkanlı cerrahi bir bandaj şeridinin ortasına steril bir gazlı bezi katlayıp yerleştirdi. Daha sonra da bandı kendi kendine yapışmasın diye krolin adı verilen yapışkanlı bir kumaş ile kapladı ve rulo haline getirdi. Böylece Josephine artık ihtiyaç duyduğunda bu şeritten istediği kadar kesip pratik bir şekilde kullanabilecekti. Dickson yeni icadını ticari olarak satışa sunma konusunda çalıştığı şirketi ikna etti. Bir süre sonra Johnson and Johnson Band-Aid marka adıyla el yapımı yara bantları üretmeye başladı. Fakat başlangıçta Dickson'ın icadı pek tutmadı. Bunun üzerine şirket harika bir pazarlama hamlesi yaparak A B D genelindeki tüm erkek izci gruplarına sınırsız sayıda yara bandını bedava dağıttı. Bundan üç yıl sonra ise üretimde makineler kullanılmaya başlandı. Bunun üzerine yara bantlarının neredeyse her evde bulunan bir ürün haline gelmesi fazla vakit almadı. Hatta Band-Aid zaman içinde şirketin en bilinen ürünü haline geldi. Dickson'ı da çalıştığı şirketin başkan yardımcılığına kadar yükseltti.
O günden bu yana Johnson and Johnson yüz milyardan fazla yara bandı üretti. Bu arada Johnson and Johnson'ın ürünü bin dokuz yüz yirmi sekizde İngiltere'de de başka bir elastik yapışkanlı bandaj türünün icadına ilham oldu. Yeni ürün İngiltere'de de hemen tutmadı. Fakat bir gün bir cerrah bir makalesinde bu yeni sargının varis ülseri hastalarına yararlı olacağını duyurdu. İngiltere'de Smith and Nephew isimli şirketin ortağı olan Horatio Nelson Smith bu makaleyi tıp dünyasında elden ele dolaştırdı. Çok geçmeden yara bandı Smith and Nephew şirketinin de genel kullanım için en çok satılan ürünlerinden biri oldu. Yaklaşık bir asır önce Earl Dickson'ın biricik karısının sakarlıklarına çözüm üretmek için geliştirdiği ve birçok yakınına gece gece başımıza icat çıkartma dedirten o ürün bugün evlerimizin olmazsa olmaz ürünlerinden biri haline geldi ve o günden bu yana milyonlarca insanın yarasını sardı. O yüzden siz siz olun, gece gece icat çıkarmayı unutmayın. Tabii ki mutfakta pişen yemeğe el atmayı ihmal etmeden. Bir sonrakinde görüşmek üzere, hoşça kalın.